Saat kaç? Alo.
Avukat gel. Ki hakime de savcıya da şunu söyledim. Ben buradan çıktıktan sonra her an suç işlemeye eğilimli bir
AK Parti iktidarının Türkiye'de ilk başardığı iş Türkiye'yi mafya sisteminden temizlemek.
Takdir edersiniz ki son on senede birçok yeni ülkeler kuruldu. Birçok ülkeler yıkıldı. Gördüğünüz üzere ben hala da hem ruhen hem bedenen hayattayım ve dimdik ayaktayım.
De bize diyorlar ki siz kimsiniz? Neden konuşuyorsunuz diyorlar. Kardeşlerim, onlar bizim kim olduğumuzu bilmiyorlarsa ben söyleyeyim müsaadenizle. Biz bu vatanın delileriyiz kardeşlerim. İmkanı olan arkadaşlarımız mutlaka ruhsatlı silahlar alsınlar. Mutlaka av tüfekleri alsınlar. Mutlaka hazırlıklı olsunlar kardeşlerim.
Benim mafya olduğumu nereden biliyorsun? Devletin böyle bir mahkeme kararı yok. Sabıka kağıdımı geçenlerde gösterdim. Bazıları demiş ki şov yap. Yahu ne yapayım?
Ama Allah aşkına bu kadar şey boşuna mı çıkıyor? Yani bu gazetelerde yazılanlar, söylenenler durup dururken çıkmıyor bunlar herhalde ortaya. Yani Sedat Peker diye bir isim var, bir imajı var. Yani bunlar yok yere mi ortaya çıktı? Hayal mi?
Biz mafya mıyız? İş adamıyız.
Yılın en iyi iş adamı Sedat Peker.
Millete şekil yapan, çökmeye çalışan kim varsa çökecek. Bu ülkede mafya tipi örgütlenme yapıları üzerinden haksızlık yapana hayat hakkı tanımayız. Ha, Cumhuriyet Halk Partisi tanıyabilir. Buyursun, yolu açık.
Diyorlar ki siz doların yedi lira olmasını engelleyemediniz. Yönetimi bırakıp gidin diyorlar bu ülkeyi yönetenlere. Bunlar çocukken babası iflas etti diye anasına bize yeni baba bul diyen pezevenklerdir kardeşlerim.
<laughs> Yakacağım dedi. Dünyayı yakacağım. Yaktın bizi, kendini yaktın, bizi yaktın.
Adalet, hukuk, hukuk devleti.
Tak! Adalete gel.
Bunun hesabı sorulacak.
Yediniz yediniz doymadınız. Ben oldum pislik.
Biz namusumuzu yolda bulmadık. Demirden korkan trene biner.
Yanlış adam, yanlış zaman, yanlış seçim. Göreceksin.
Karısının iç çamaşırına sığınan aciz. Edepsiz.
Ey insanoğlu, siz ne kadar da nankörsünüz.